Ticaret sanayi odası olarak üyelerimizin yaşadığı sıkıntıları bütün partilerimizle paylaşıyoruz. Çünkü çözümün siyasetten geçtiğine inanıyoruz. Siyasi atmosferde iyi Parti'de geldiği günden bu yana mücadele edip problemlerimizi dinliyor, sıkıntılarımızla bu noktada ilgileniyor. Bu anlamda teşekkür ediyoruz. Malatya'da Şubat ayı içerisinde il başkanlığına yeni seçilen özellikle Malatya'da bugüne kadar ki süreç içerisinde tanıdığımız ve bir eşrafı olan, mücadele dolu olan Hakan Yılmaz abimizi bugün burada misafir etmiş bulunuyoruz Ticaret Odası'nda. nazik ziyaretinden dolayı teşekkür ederiz yönetim kuruluyla beraber buradalar. Her zaman bu noktada Ticaret Sanayi Odası olarak problemleri istişare etmeye, istişare kültürünü açık olduğumuzda ifade etmek istiyoruz. Gerek size gerek yönetim kurulumuzun tamamını yeni görev sürelerinde başarılar diliyoruz, muvaffakiyetler diliyoruz. Hoş geldiniz efendim. Sağ ol. İYİ Parti İl Başkanı e, olarak daha önce odanızın üyesi e, olarak sık, sık sık geldiğim faaliyetlerinizde görev aldım. Bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak bugün İYİ Parti İl Başkanı olarak aranızdayım. Kıymetli başkanım, çok e, yıllar öncesine dayanan dostluklarım var. Aynı zamanda yönetim kurulu üyeniz e, birçok arkadaşım da benim e, çok samimi arkadaşlarım, dostluklarım var. Kıymetli Başkanımın ve yönetiminin Malatya'ya çok ciddi katkılar sunduğunu biliyorum. İşin ehline teslim edildiğine inancım tamdır. İnşallah önümüzdeki günlerde Malatya'nın sorunlarını hep beraber yukarıya taşıyacağız, meclisimize taşıyacağız. Çözüm önerilerimizi sunacağız. Malatya'yı güzel güneşli günler bekliyor inşallah. Teşekkür ediyorum bizi kabul ettiğiniz için sağ olun.